Aslan. Tamam tamam. Evet arkadaşlar. Sabahın ilk ışıkları. Koyun az ileride kalkacak şimdi. Evet, Toros burada. Toros. Hay bakalım. Şşt. Al bakalım. Şşt. Nereye gidiyoruz Yunus Emre?
Koyunların oraya gidiyoruz.
Koyunlara gidiyoruz, evet. Haydi bakalım.
Ta şu karşıya gideceğiz.
Toros'u da aldık.
Toros bizi korur.
Toros bizi.
Flaştan büyük o ya.
Evet.
Hemen büyüdü o. Bak.
Toros'tan flash.
Çekiyor mu?
Evet.
Arkadaşlar yürüdük yani.
Evet, bayırlardan aşağı geldik.
Arkaya geçti, arkaya.
Bak Toros'la flash.
Şuradan aşağı yürüdük.
Evet. Şu bayırlamadan aşağı.
Kaydırak gibi kaydırak.
<laughs> Kaydırak gibi evet.
Oha baba şurada mantıklı ocak kayseri gitmedi.
Ha bura, ha buradan ha bu aşağıdan verin ona ama atar karşıya marşıya atar arada. Vallahi ısırırsınız ona.
Geçer mi karşıya acaba?
Geçer ha buradan geçiyor ha buradan.
E işte Serdar Abdülhan bunu eğlemek mesele.
Ha oraya azarlan önü bakalım da buradan vereyim ona da araya da alttaki olsun abi deriye. Ben bileyim oradan.
Baba bizim evi gördüm.
Gel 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 yukarı gel.
Bizim evi gördüm.
Gider ha koyun gel ha. Hey! Abdullah! Paşa abından ha buraya oynuyor da.
Oo oradaki yolu görüyor musun? Güzel yol.
Görüyorum.
Ha oradaki yol bizim evi çekiyor.
Gel.
Ha buradan bu yana, ha buradan aşağı sanmamış. Ha bu tarafa aşağı azalarını aşağı. Buradan aşağı koymayın.
Baba. Baba. Oradaki yol.
Zirvedesin orada bak. Kayboldu Yunus Emre.
Abdi o yana git, ha oraya doğruya git. Paşa abin doğruya. Git yani. Git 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 bak av kafırla var ya aşağıda. Havla dur orada, git orada, git. Dur. Havla durun, havla durun, havla yağmur da altına doğru girsin onlara. Paşa, aracını buraya ha buraya döndürürsün, buradan karşıya atı karşıyı çeker geri.
Tamam tamam.
O teslim olmuş otlar. Araya paşa davuluna gelsin abi doğru.
Evet arkadaşlar. Abim ot almaya gidecek koyuna. Koyunda bir Abdülhan ben. Bir de Yunus Emre. Bugün koyundayız. Kışlık ot almak için gidecek.
Baba devlet yeter o, yeter o.
Daha önce almıştık ama bitti. Şimdi biraz daha alacak. Biz de koyundayız şimdi. Böyle yaydık onu bir güzel bir akasyalığın içinde şu anda koyun. Çok güzel. Otlu bir yer. Evet, Toros da koyunla tanıştı artık. İleride inşallah iyi bir çoban köpeği olacak yani. Koyuncu. Koyunu bekleyecek.
Oğlum hala gitme ya. Yunus gel ha buraya, ha burada dur oğlum.
Evet. Çekiyorum. Evet arkadaşlar.
Baba şunu gör.
Yunus Reis. Zirvede. Kayaların tepesinde Yunus.
Misafirler geldi bana.
<laughs>
Misafirler bile verdi.
Kim geldi? Toros mu geldi yanına? <laughs>
Bak oraya bak oraya. Orada kalıyor orada.
Yanına geldi değil mi hemencek?
Korktu gel.
<laughs>
Ama orada yol var ya, oradan gidiyor.
Çok görünmüyor ama iyi göründü yani. Tamam.
Kayalara bak baba.
Toros bak hemen geldi aşağıya. Alıştı ya.
Çiçek ya.
Dur. Heh.
Arkadaşlar bu videoya tahminim yani her sonda ben istiyorum aboneleri. Bu sefer 100 abone gelsin. 100 like gelsin. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay, iyi akşamlar. Arkadaşlar çubuğumu kızartıyorum. Bugünkü kahvaltımız çubuk. <laughs> Çubuk yiyeceğiz. Yandım be.
<laughs>